Oranlar. Normal değerlerimize bakarsak bu da biyokimyada da gelebilir ama klinikte, pediatri ya da dahiliyede sorulabilir. Cerrahide yine asit baz dengesi son derece önemli. pH 7.4, 7.35, 7.45 arasında olmalı. Parsiyel karbondioksit basıncı yine 40 diye hatırlayabiliriz. 35-45 milimetre civa olmalı normalde. Bikarbonat 22-28 mili ekivalen litre. Bikarbonat karbonik asit oranı da 20 olmalı. Yine burada kompansasyonla ilgili önemli bir mekanizma. Eğer primer asit baz denge bozukluğu metabolikse kompansasyon primer olarak akciğerler tarafından yapılmaya çalışılıyor. Eğer primer bozukluk respiratuvarsa kompansasyon için böbrekler öncelikle devreye giriyor. Tablo şeklinde bakarsak bozukluklarımıza, burada da kompansasyondan önceki ve kompansasyondan sonraki tablolar önemli. Bu şekilde bize soru yapılabilirler. Metabolik asidozu inceleyelim. Metabolik asidozda pH düşük asidoz çünkü. Parsiyel karbondioksit basıncı henüz kompansasyon başlamadan normal. Bunlarda sorun nedir? Metabolik asidoz bikarbonat eksikliğiyle oluşan bir tablo. Bikarbonat karbonik asit oranları da o yüzden pH'a paralel bir şekilde düşük. Vücut ne yapacak metabolik asidozda kompansasyon için? Akciğerlerle kompansasyon yapmaya çalışacak. Yani bikarbonat düşükse karbonik asiti de azaltmaya çalışmasını bekleriz ki dengeyi yakalayabilsin, 20 değerine ulaşabilsin. Karbonik asiti azaltmak için de ne yapar? Parsiyel karbondioksit basıncını azaltmak için inspirasyon ekspirasyonu hızlandırır. Yani solunumun hızlanmasıyla kompansasyon yapmaya çalışır. O yüzden pH normale yakın olur artık. Denge tam kurulduysa, tam kompansasyon sağlandıysa 20'lik bikarbonat karbonik asit oranı sağlanmış olur. Ama ne pahasına parsiyel karbondioksit basıncı artık bu hastalarda normalin altına düşmüştür. Hiperventilasyonun devreye girmesiyle.